Evet sevgili çocuklar, hepiniz dersime hoş geldiniz. Bu dersimizde ne yapacağız öğretmenim? Çocuklar, bu dersimizde bizlerin en çok karıştırdığı B sesi ve D sesini pekiştirmek, özellikle B ve D sesiyle ilgili kelimelerin çalışmasını yapacağız. Ne kadar çok bu kelimelere maruz kalırsak, bu kelimelerin olduğu cümleleri, bu seslerin olduğu kelimeleri ne kadar çok okursak, yazarsak, dikte yaparsak bu sesleri o kadar çok karıştırmayacağız. Veya karıştırıyorsak da azalacak. İsterseniz önce ben çocuklar B ile başlayan bakın, sonra B ile başlayan diğer kelimeleri, sonra da D ile başlayan diğer kelimeleri ayarladım. Ee, isterseniz hemen önce bu kelimeleri bir okuyalım. Hep beraber bir okuma çalışması yapalım. Daha sonra başka bir çalışmamız var. Bakın çocuklar, birlikte okuyalım. Bir saniye çocuklar, şurayı netleştirelim. Evet, harika. Şimdi bakalım buraya. Ne yazıyor? Burak, Burak. Bilal, Bilal. Dur şunu okuyalım. Beyza, Beyza. Berke, Berke. Bandırma, Bandırma. Baykal, Baykal. Bilge, Bilge. Bank, Bank. Belma, Belma. Bora, Bora. Beren, Beren. Bolu, Bolu. Balıkesir, Balıkesir. Baysal, Baysal. Billur, Billur. Bebek, Bebek. Bülent, Bülent. Bülent, Bülent. Bayram, Bayram. Birol, Birol. Bursa, Bursa. Bilecik, Bilecik. Berkay, Berkay. Berkay. Binnaz, Binnaz, Binnaz. Balon, balon, balon. Buse, Buse. Banu, Banu. Buket, Buket. Bitlis, Bitlis. Baki, Baki. Betül, Betül. Bir sen, bir sen. Buzlu, buzlu. Bekir, Bekir. Baki, Baki. Burcu, Burcu. Barış, Barış. Batı, Batı. Beyza, Beyza. Bike, Bike. Bardak, Bardak.
Şuradan devam edelim çocuklar. B, D'ye kadar. Bıyık, bıyık. Bayrak, bayrak. Beyaz, beyaz. Bakkal, bakkal. Bilet, bilet. Bilezik, bilezik. Banyo, banyo. Bamya, bamya. Bekçi, bekçi. Baklava, baklava. Bezelye, bezelye. Börek, börek. Bakla, bakla. Badem, badem. Büyük, büyük. Bisiklet, bisiklet. Basketbol, basketbol. Barbunya, barbunya. Dil, deli, deli. Bazlama, bazlama. Battaniye, battaniye. Dursun, dursun. Ders, ders. Dede, dede. Rende, rende. Doktor, doktor. Yardım, yardım. Otobüs, otobüs. Araba, araba. Dakika, dakika. Derste, derste. Didim, didim. Dünya, dünya. Kadın, kadın. Dükkan, dükkan. Çorba, çorba. Çoban, çoban. Bekle, bekle. Derslik, derslik. Dolu, dolu. Durak, durak. Tadilat, tadilat. Mandal, mandal. Zımba, zımba. Damla, damla. Burada, burada. Dün, dal, dut. Demir, demir. Minder, minder. Kabak, kabak. Dergi, dergi. Dayı, dayı. Dağ, damda, damda. Oda, oda. Yedek, yedek. Demek, demek. Sevgili çocuklar, okumalarımız bitti. Şimdi size diğer çalışmamızdan bahsetmek istiyorum. Burada harika bir çalışmamız var. B ve D seslerini en çok karıştırdığımız veya benzeyenleri yazdım çocuklar. Önce burayı hep beraber okuyacağız. Bakın.
Bost, dost, bil, dil, bul, dul, bol, dol, bük, dük, bal, dal, bir, dir, boş, doş, bolu, dolu, bağ, dağ, beş, deş, baba, dadı, birlik, dirlik, bakır, dakır, bilim, dilim, balık, dalık, bağlak, dağlak, biz, diz. Dilerseniz bu kelimeleri çocuğumuza söyleyin. Bunu yaz, bunu yaz deyin. Bazen biz yazarken çocuğun bizi şöyle yazıyor. Biz diyor. Diz. Halbuki bu değil. Ya da dağ yazacak. Dağ'ı ba diyor. Dağ yazdım zannediyor. Hayır, bu b. Nasıl karıştırmayacağız öğretmenim? Bakın kıymetli velilerim. Burada diyor ki B ve D seslerine bakın. B seslerini yukarıdan sağ tarafa doğru çizin. Sağa doğru yukarıdan böyle çizdiğimiz zaman bu ne oldu? B. B olduysa bu kalsın. Bakın B. Demek bu B'ymiş. Çizdim B, B kaldı B. Bakın çiziyorum B. Ama buna çizdim. Ne oldu bu? B olmadı. Bu D'ymiş. Bu D. B değil. Bir daha yaptım. B olmadı. Bu da olmadı. Yukarıdan sağa doğru çizdim. Bu ne? Babanın B oldu. Çizdim. Babanın B'sı oldu. Çizdim. A olmadı. Çizdim. Bakın olmadı. Çizdim. Oldu. Çizdim. Olmadı. Bu olmayanlar D sesi. Bu babanın B'sı oldu. Baba. Baba. Çizdim. D olmadı. Çizdim. Baba. Çizdim. D olmadı. Çocuğumuz mesela ne yazıyor? Baba. Neydi bunlar? Bakın gerçek B babaymış. Bunu çizmeden kafadan da yapabilir. Badem. Badem yazdı çocuğumuz. Ba. Evet bu B'ymış. D. Evet bu da D. Doğru olmadı çünkü. Badem. Hani bunu bu şekilde de e, eğer çok hata varsa çocuğumuzda düzeltebiliriz. Ama hocam zaten benim çocuk fazla karıştırmıyor. O zaman fazla gerek yok. Evet sevgili çocuklar. B ve D sesiyle ilgili e, etkinliğimiz bitti. Bunları Telegram kanalıma yükledim. Linkini de aşağıya bırakıyorum. Oradan Telegram'dan da izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.